AK Parti İl Teşkilatı'nın yeni icrası belirlendi. on dört Temmuz'da gerçekleşen kongre ile seçilmiş başkan olan Civelek, basın toplantısıyla icra kurulunu açıkladı.
Mehmet Uzunoğlu, Siyasi Hukuki İşler Başkanı. Mehmet İpşiroğlu, Teşkilat Başkanımız. Halit Çokan, Seçim İşleri Başkanımız. Mehmet Öztürk, Tanıtım Medya Başkanımız. Habib Aşı, Dış İlişkiler Başkanımız. İdris Alp, Sosyal İşler Başkanımız. Ekrem Özenir, Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkanımız. Metin Gökçe, Ekonomik İşler Başkanımız.
Metin Gökçe.
Ekonomik İşler Başkanımız. Adem Koç, Halkla İlişkiler Başkanımız. Şahin Talus, İdari ve Mali İşler Başkanımız. Ercan Azak, Ar-Ge Başkanımız. Ayşe Müge Olşen, İl Sekreterimiz. Ve Yekta Türker, İl Muhasibimiz.
Civelek il yönetimini oluştururken yaşadığı zorluğu icra kurulunu belirlerken de yaşadığını söyledi.
İcra kurulumuzu da yaptık. Ee, icra, kuru, e, icra kurulumuzu takdirlerinize sunacağız. Ee, inşallah bu arkadaşlarımız da bundan sonra icra olarak çalışacağız.
Yeni listede altı kişinin yerini koruduğu, sekiz ismin değiştiği görüldü.